Birbirinden güzel tarifler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi de Kırıntı Köyü'ndeyiz, İznik'te ve harika bir bahçede sizler için çok özel bir tarifimiz var. Fırında sulu köfte patates yapıyoruz.
Evet.
Nebahat Hanımcığım, malzemelerimiz neler?
Kıymamız var, patatesimiz var, domatesimiz, soğanımız, biberimiz var ve köfteyi yoğurmak için baharatlarımız var. İlk olarak köfteyi yoğurmakla başlayalım.
Tamam, başlayalım. Yaklaşık yarım kilo kadar kıymamız var.
Evet.
Kıymamızı alıyoruz. Bir miktar ekmek içimiz var.
İçimizi biraz karıştırıyoruz.
Köftemizi harç olarak tutsun.
Biraz tuzumuzu atıyoruz.
Tuzumuzu da koyduk.
Baharatlarımızı biraz atalım, biraz biber, hafif acı olsun diye.
Pul biber. Tamam.
Kimyonumuz, karabiberimiz, kekiğimiz ekliyoruz.
Süper.
Birazcık karbonat atalım.
Tamam. Karbonat kabarsın diye mi?
Evet, köftelerimiz kabarsın diye. Bir tane de yumurta kırabiliriz içine.
Hemen yumurtamızı alıyoruz. Şöyle.
Evet.
Bir adet yumurtamızı da içine kırdık. Tam bir anne köftesi yapıyoruz.
Evet, ev köftesiyle.
Evet, baharatlarımızı ilave ettik. Yumurtamızı kırdık. Eldivenlerimizi takıyoruz ve bu güzel köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Şahsen ben çok severim sulu köfteyi.
Fırında özellikle. Bunun lezzeti çok güzel olur.
Aynen, çok güzel oluyor. Bir güzel köftemizi yoğuralım. Siz köftelerinizi yoğururken ben de patatesleri halka halka mı doğrayayım?
Yani daha güzel olur, evet.
Tamam. 4-5 tane patatesimiz var. Ben de bu sırada patateslerimizi halka halka doğruyorum. Böyle bir güzel fırın tepsimizi süsleyelim. Bismillah. Bu akşam ne yemek yapayım diye düşünüyorsanız size harika bir tarif hanımlar beyler. Bir de çok kolay bir tarif gerçekten. Köftemiz hazır. Ben de patatesleri dilimledim. Belki yeterli olabilir diye bu kadar dilimledim.
Kafi. Birazcık tepsimizi yağlayalım ki onları,
Tamam. Şöyle bakın, birazcık yağ döktük.
tamam, patateslerimizi içine atalım. Biraz onları da yağla buluşturalım ki önce sulandırmadan önce biraz fırında patateslerimizi kızartalım.
Tamam. Sonra köfteleri mi koyalım?
Daha sonra köfteleri de koyabiliriz. Birlikte kızartırız.
Tamam.
Suyunu sonra dökelim. Biraz daha kızarmış olur, lezzetli olur daha.
Tamam.
Şimdi köftelerimizi de yapalım.
Şimdi tamam. Ve
Şöyle.
patateslerimizin üstüne anne köftelerimizi alıyoruz. Çok güzel gerçekten oldu. Şöyle bakın, yuvarlıyorum bir güzel kıymalarımızı. Şöyle köfte şeklini veriyorum. Ve patateslerimizin üstüne köftelerimizi alıyoruz. Oh, mis gibi nefis. Çok severim.
Biraz ufaksa ekleyelim bunu.
Şöyle bir saniye, şunu şöyle yapayım. Şunu şuraya koydum.
Evet, köftelerimizi
Bir tane de yuvarlak koydum içine.
Oh, o zaman onu ortaya alalım.
<laughs> Süper, çok güzel oldu gerçekten.
<laughs> Şöyle. Şimdi bunları fırınlayalım. Fırında güzelce kızarsınlar. Sonra salçalı sosunu yapıp üzerine gezdirelim.
İşte bu kadar kolay hanımlar beyler. Patateslerimizi çiğden koyduk fırın tepsimize. Köftelerimizi şekillendirdik, çiğden koyduk. Şimdi fırına gidiyoruz. Ne kadar, kaç dakika pişirelim?
15-20 dakika üzeri kızarana kadar bakacağız. Ne kadar beklemesi gerekiyorsa kızardığı zaman çıkarıp hemen salçalı sosunu gezdirip sıcak sıcak tekrar fırına sürelim.
Süperiz. Biz tabii doğadaki fırınımıza götürüyoruz. Doğada koyacağız fırınımıza. Siz 180 derecede 15-20 dakika elektrikli fırınınızda pişirebilirsiniz. Hadi fırına gidelim. Fırında bir güzel patateslerimiz, köftelerimiz pişe dursun. Ama biz boş durmayalım. Şimdi salçalı suyunu hazırlayalım ve biberini, domatesini dilimleyelim.
Evet, sonra suyunu döktükten sonra onu da ekleyelim. Salçamızı alalım. Bir kaşık kadar salçamız var.
Tamam. Süper. Salçamızı ilave ettik.
Evet. Birazcık tuz ekleyelim. Yavan olmasın tadı.
Tamam.
Hemen.
Zaten patateslerimizi tuzlamamıştık. Tuzunu buradan alır.
Evet. Aynen birazcık öyle. Biraz da su ekleyelim.
Tamam.
Açalım salçamızı.
Süper.
Tepsimizde köftelerin üzerine çıkana kadar.
Suyumuz da hazır.
Köftelerimiz kızardığınca hemen üzerine gezdirelim bunları.
Tamam.
Domatesimizi, biberimizi de hazırlayalım bu arada.
Fırından çıkar çıkmaz hemen bu malzemelerimizi döşeyeceğiz.
Aynen. Biberlerimizi de ikiye bölelim. Üçe kadar.
Hı hı.
Bir tane daha.
Harika. İşte malzemelerimiz hazır.
Bunlar da hazır.
Şimdi bir 5-10 dakika kadar daha bekleyelim. Malzemelerimiz, patatesimiz, köftemiz kızarsın. Sonra sosunu verip biberlerini, domateslerini yerleştirelim.
Tekrar fırına sürelim.
Köftelerimizi fırından çıkardık. Patateslerimiz kızarmış, köftelerimiz nar gibi olmuş.
Şimdi sebzelerini sosunu ilave edip tekrar fırına gönderelim.
Tamam.
Önce sebzelerini dizelim.
Oh, domateslerini şöyle köşelere.
Biberlerini,
Güzel oldu ya gerçekten. İşte fırında sebzeli, sulu, patatesli köfte.
köftelerimiz. Evet, bunlar güzel.
Nefis.
Şimdi sosunu da hemen gezdirelim.
Harika. Doğada bakın yapılabilecek hafif, lezzetli bir tarif. Evimizde kolaylıkla yapabileceğimiz hafif bir tarif. Suyunu da ilave ettik ve tekrar fırına götürüyoruz.
Evet.
Kaç dakika bekletelim fırında?
Yani 20 dakika suyunu çekene kadar 20 dakikada çeker.
Süper.
Yenecek olur.
Biz o zaman fırınımıza götürüyoruz. Siz de evinizde 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika.
20-25 dakika evet pişirelim. Yeterli gelir.
Süper. O zaman hadi fırına gidelim.
Artık fırından köftemizi çıkarttık bir güzel. Patateslerimiz harika kızarmıştı. Köftelerimiz nar gibi kızarmıştı. Sebzelerimiz de birazcık pişti.
Evet.
Çok güzel bir tepsi yemeği yaptık.
Evet, yemeği hazır şu an. Yemeğimiz güzelce pişti. Kızardı hepsi. Sebzelerimizle birlikte.
Nefis bir görüntü, şahane bir tarif.
Hazır oldu.
Bakın bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kızartmadan direkt fırınlayarak çok daha hafif oluyor. Çok daha sağlıklı oluyor.
Evet.
Tarifini verdik. Yapan deneyen herkese afiyet olsun diyoruz. Bugüne akşama bu tarifi deneyebilirsiniz. Eminim herkes çok beğenecek. Yanına güzel bir pilav, harika bir yoğurt çorbasıyla yemeğinizi zenginleştirip taşlandırabilirsiniz.
Evet.
Tekrar çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.